Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde ikinci dereceden denklemlerin üçüncü dersine geçeceğiz. Ve buradaki kısım ise karmaşık sayılar. Karmaşık sayıların reel sayılardan farkı şu. Bir kere i kareyi ben her zaman eksi bir alacağım. Yani eksi bir gördüğüm yere artık i kare yazabilme hakkına sahibim. Ayrıca bu karmaşık sayı denilen kısım x artı iy biçiminde gösteriliyor. X bunun reel kısmı oluyor. Yani R Z ile gösteriliyor. Ve aynı zamanda y de bunun imajinel kısmı oluyor. İmajinel yani I M Z olarak gösteriliyor. Şimdi ayrıca bakacak olursak daha iyi bir, iyi bir mantığını anlatmaya çalışayım size. Şimdi ben şunu biliyorum. Kök eksi dördün ne olmadığını biliyorum. Tanımlı olmadığını, yani reel sayılarda tanımlı olamayacağını biliyorum değil mi? Fakat neden bu kök eksi dört sayısı kompleks sayılar tanımlı oluyor? Çünkü neden? Şu kök dediğimiz eleman eksi bir çarpı dört ve ayrıca ben artık eksi birin nasıl yazılabildiğini biliyorum. İ kare olarak yazılabildiğini biliyorum değil mi? İ kare çarpı dört. Yani bu ifade çıkarken ne olmuş oldu? iki olarak çıkmış oldu ve tanımlı oldu. Neden bu? Çünkü kompleks sayılarda ben her eksi bir gördüğüm yerine yazabiliyorum. İ kare yazabiliyorum. İşte bu yüzden ben bunu tanımlı hale getirmiş oldum. Şimdi kompleks sayılarda çalıştığımız için gelin bu buraya bakalım. Hemen Z bir dediğimiz elemana bakalım. Z bir dediğimiz elemanda neydi bu yine? Eksi bir çarpı dokuz. Yani şöyle yazabilir miyim ben? İ kare çarpı dokuz artı iki olarak yazdım. Değil mi? Hemen Z iki dediğimiz kısma bakalım. Burası neymiş? Eksi dört i miymiş? Açalım. Z bir dediğimiz eleman üç i artı iki ve Z iki dediğimiz eleman da eksi dört i olmuş oldu. Ben şimdi ne biliyorum? İ'nin önündeki katsayı her zaman bana imajinel kısmı veriyordu. Ama yanında i olmayan ifade ise ne yapıyordu bana hemen? Burada reel kısmı veriyordu. Şimdi o zaman buraya bakalım. Diyor ki Z birde bana imajinel kısmı bul. Z birdeki imajinel kısım ne? Hocam üç. Çok güzel. Ve aynı zamanda Z ikide ise bana diyor ki rasyonel, yani reel kısmı bul diyor değil mi? Reel kısmı bul diyor. Peki burada bir reel kısım var mı? Yok, burada imajinel kısım var. Eğer reel kısmına bakacak olursa zaten bu da sıfır. O halde buradan üç artı sıfırdan sonucumuz üç gelmiş oldu. Hadi gelin biraz daha pekiştirelim olayımızı. Şimdi buraya bakalım. Aşağıdaki denklemlerin çözüm kümelerini bulunuz. Daha önce ne öğrendik? Hocam ben bunu reel kümelerde nasıl olup olduğuna baksaydım ilk başta çarpanla ayırırdım. E baktım burada beş ile ikiyi çarptın, on ile biri çarptın, hiçbir zaman eksi altıyı yakalayamadın. Hocam o zaman ben bunun deltasına bakardım değil mi? Şimdi bak buraya baktığımız zaman deltasına B kare eksi dört A C olduğunu biliyoruz. B'si bunun eksi altının karesinden otuz altı. Eksi dört çarpı A'sı bunun bir ve C'si de on. E baktım ne oldu? Eksi dört. Normalde biz şöyle diyorduk değil mi bunu? Reel kökü yoktur. Ama biz zaten reelde çalışmıyoruz ki. Biz nerede çalışıyoruz? Kompleks sayılarda çalışıyoruz değil mi? Reelde kökü olmayabilir ama kompleks sayılarda bunun kökü vardır. Ve kompleks köklerine bakacak olursak hemen kökünü nasıl buluyordum? Hemen kök formülünü şöyle yazalım. x bir eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a değil mi? Aynı eksi de bunun eşleniği olacaktı. B dediğimiz kısım eksi altı olduğuna göre eksi altı ile eksi çarptık altı. Artı kök delta dediğimiz kısım eksi dört bölü iki a dediğimizi bölü iki. Hemen buraya bakalım. Şimdi altı artı, hocam artık ben eksi dördün direkt iki olarak çıktığını biliyorum değil mi? O zaman altı artı iki bölü iki oldu mu? Hemen kökünü bulacak olursam buradan da üç artı i oldu. Ama bu benim birinci köküm değil mi? E bir de ikinci köküme bakacağım. Tek tek yazacak halim yok. Eşliğini alabilirim. Yani o da ne olmuş oldu? üç eksi i olmuş oldu. Hemen devam edelim o halde. Yine burada da çarptım. Bakalım iki ile iki çarptım. Bak ne oldu? Eksi dört. Eksi iki ile eksi iki çarptım. Yine eksi dört. Hiçbir zaman eksi iki veremedim. Ne yapacağım o zaman? Yine deltasına bakacağım. Deltasına baktım. B kare eksi dört A C'den dört eksi dört çarpı bir çarpı e, dört mü? Evet. Buradan ne geldi? Eksi on iki. Hemen sırasıyla yine kökünü bulacağım ayrı ayrı. x bir eşittir eksi b dediğim eleman iki. Hemen artı kök eksi on iki bölü iki. Şimdi bu nasıl çıkacak peki? Kök eksi on ikiye bakacak olursam bu e, i kare çarpı on iki değil midir? Evet. Ve aynı zamanda bu i kare çarpı ikinin karesi çarpı üçtür değil mi? Yani burası iki artı iki tane i kök üç olarak çıktı. Bölü iki. Düzenleyecek olursam buradan bir artı kök üç i oldu mu? Oldu. Bu benim birinci kökümdü. Peki ikinci köküm ne olacak? bir eksi kök üç i olacak hocam. Çünkü i'nin önüne ne olacak? İşaret değişince eşleniğini almış oldum. Evet, birbirinden güzel iki tane soru çözdüm. Ve bunlarla ilgili zaten daha önce ikinci derece denklemlerde gördük. Tek fark karmaşık sayı, yani kökünün içinin negatif olması değil mi? Yani delta sıfırdan küçüklüğünde ne oluyormuş? Bunun kompleks kökü oluyormuş. Gelelim bir de bu karmaşık sayılarla ilgili diğer bir soru tipi olan karmaşık sayıların eşitliğine. Şimdi burada ne var? İki tane karmaşık kompleks sayı birbirine eşitse bunların imajinelleri ve reelleri ne olacak? Birbirlerine eşit olmak durumundalar. Şimdi gel bakalım buraya. Yani x'in önündeki e, x eğer reelse diğer taraftaki reele, y eğer imajinelse diğer taraftaki imajinel ne olacak? Eşit olacak. Şimdi burada çok güzel bir sorumuz var. Kökün içinde negatifli bir ifade vermiş. Ben şunu biliyorum. Ya bu eksi a kare artı iki a eksi bir. Hocam bana bir yerden tanıdık geliyor. Şu değil midir bu? Negatife aldığında bu Eksi a kare eksi iki a artı bir olmuş oldu değil mi? Ve ayrıca şuradaki ifadenin de tam kare olduğunu biliyorum. Yani a eksi birin tam karesi olduğunu gördüm değil mi? O halde gel bunu, bunu kökün içinde bir yazayım bak. Eksi a eksi birin karesi artı iki tane a kare kalsın hadi burada. Birazdan yine yorum yapacağız. Eşittir üç artı. Ve aynı şekilde bak buradaki ifadenin de eksi parantezinde şöyle bir geçelim. Eksi parantezinde b kare eksi dört b artı dört olduğunu biliyorum. Ve bu da tam kare olarak yazılacak olursa b eksi ikinin tam karesi oldu değil mi? Ve buradan da ne olacak hemen? Kökün içine yazalım. Eksi b eksi ikinin karesi. Şimdi ben zaten kompleks sayılarda yani karmaşık sayılarda çalıştığıma göre şuradaki eksi gördüğüm yerlere aslında şöyle yazabilirim. Bu eksi birdir ve ne olaraktı? Eksi bir gördüğüm her yere ne yazabilirdim ben? İ kare yazabilirdim değil mi? O zaman şuradaki eksiyi siliyorum, i kare yazıyorum. O zaman buradaki eksiyi siliyorum, i kare yazıyorum. Bakın şimdi sorunun zaten yüzde sekseni bitmiş oldu. Neydi? Bir kere şunu unutmayacağız. Kökün içinde eğer kareli bir ifade varsa bu nasıl çıkardı? Hocam mutlak değer olarak çıkardı ve zaten şu an şu sıralamanın ne için verildiğini az çok anlamış oldun değil mi? O zaman mutlak değer olarak çıkartacak olursak buradan i dışarı çıksın ve bu da mutlak değer içinde a eksi bir çarpı i olsun. Artı hemen a karede mutlak değer olarak çıktı iki a eşittir üç artı hemen bu da mutlak değer olarak çıkacak b eksi iki çarpı iki. Bakın tam olarak bir Ö S Y M sorusu diyebilirim size. Şimdi bakacak olursak a eksi bir. Bak benim için mutlak değerde önemli olan şuydu. Mutlak değerin içinin negatif mi yoksa pozitif mi olduğuydu değil mi? İşte negatif mi ya da pozitif mi olduğuna şuradan karar verebilirsin. Mesela hemen buraya bir yazalım. Burası eksi bir. Bunlar tam sayı olduğuna göre eksi bir, şöyle diyelim eksi iki olsun burası. Burası da eksi bir olsun. Şimdi bak sıfırdan küçük oldukları için böyle değerler verebilir miyim? Verebilirim. Şimdi bak negatif bir sayıyla negatif bir sayı toplarsam kesinlikle ve kesinlikle bunun için ne olmuş oldu? Hocam negatif oldu. Geldik buraya, zaten mutlak değerin içi burada da negatif. Ve ayrıca negatif ile negatif toplanınca yine burası ne olmuş oldu? Negatif oldu. Ve mutlak değerle ilgili ben şunu biliyorum. Mutlak değerin içindeki hiçbir ifade negatif çıkamıyor değil mi? Her zaman pozitif oluyordu. O zaman benim bunları artı yapabilmem için içi eksi olduğu için ne yapacağım? Eksiye çarpı çıkartacağım. Hemen o zaman bunun başına eksi koyacağım. Eksi a eksi bir çarpı i yazdım. Ve bu eksi iki a oldu. Eşittir üç. Yine bunu da eksiye çarpıyorum. Eksi b eksi iki çarpı i. E, bozmadım. Direkt önde eksiler kalması değişen bir şey olmayacak. Ve şunu biliyorum ben artık. Az önce de öğrendiğime göre i'nin önündekiler i'lere ve reeller de reellere eşit olacak değil mi? Yani o halde şuradaki eksi iki a ile üç birbirine eşit mi oldu? Yazalım o zaman. Eksi iki a eşittir üç ise a dediğimiz eleman eksi üç bölü iki oldu değil mi? Devam edelim. Ve aynı zamanda şuradaki i'nin önündeki katsayılar da birbirine ne olacak? Eşit mi olacaklar? Her ikisinin önünde eksi olduğu için yazmama gerek kalmadı. O zaman burası a eksi bir eşittir b eksi iki olacak değil mi? A gördüğüm yere artık ne yazabilirim? Ben eksi üç bölü iki yazabilirim. Burada bulmuştum. O zaman buradan eksi iki eksi üç daha eksi beş bölü iki eşittir b eksi iki. At hemen diğer tarafa. Buradan b'miz de iki eksi beş bölü iki. dörtten de beş çıkacak olursa cevabımız buradan eksi bir bölü iki oldu. Şimdi A B sıralı ikilisini soruyor. Hadi artık bitirelim bu soruyu. Burası eksi bir buçuk, burası sadece eksi buçuk değil mi? Demek ki eksi üç bölü iki daha küçük bir sayı. Daha sonra ise eksi bir bölü iki sıralı ikilisi A B şeklinde ne yaptım? Yazmış oldum. Cevabım bu. Kaliteli bir soru arkadaşlar. Anlayana kadar bir defa daha dinleyebilirsiniz bu soruyu. Gelelim i sayısının kuvvetlerine ve bunlarla ilgili sorulara. Şimdi şunu biliyoruz. Her sayının sıfırıncı kuvveti ne eşit zaten? bir eşit değil mi? Her sayının birinci kuvveti kendisine eşit olacak ve i karenin de karmaşık sayılardan ne eşit olduğunu biliyorum? Eksi bir. İşte bütün her şey buradan. Bu üçünü bildikten sonra hepsini çıkartabiliyorsun. Mesela i üzeri üçe bakacak olursam hocam bu i kare çarpı i değil mi? E sen i karenin zaten eksi bir olduğunu biliyorsun. Eksi bir çarpı i'den eksi i. Bak yakaladık burada. İ üzeri dört. Mesela hocam i üzeri dört de i kare çarpı i kare demek. Eksi bir ile de eksi biri çarpacak olursam bir mi oldu? Bak hepsi artık gelecek. Bundan sonraki ifadeler gelecek. Ama yine de pratiklik olsun diye şey demişler. E, dördün katı olduğunda bir çıkacak. dördün katından bir fazla olduğunda i çıkacak. dördün katından iki fazla olduğunda eksi bir ve dördün katından üç fazla olduğunda eksi i çıkacak diye bunu genelleştirebiliriz. Şimdi bununla ilgili gelin bir sorulara bakalım. Alt taraftaki soruda bana demiş ki k elemanıdır n olmak üzere. beş tane i üzeri dört k artı sekiz. Bak şimdi buraya baktık. Aslında bak dördün katı değil mi bu? Burasının bir olduğunu görüyorsun. Ya da şöyle yapabiliriz. Hemen k gördüğüm her yere sıfır yazarım. Buradan ne gelecek? beş üzeri i üzeri sekiz artı yedi çarpı i üzeri bir artı üç çarpı i üzeri üç. Daha basit oldu değil mi sanki? İ üzeri sekiz denilen kısım bak burada ne? bir eşit değil mi? Buradan beş geldi. Artı yedi i. İ zaten i'nin birinci kuvveti kendisi demek. Artı üç i'nin kübü. üç i'nin kübü eksi i'ye mi eşit? O zaman burası eksi üç i mi olmuş oldu? Ve o zaman son sonucum benim yedi i'den üç i çıkarsa dört i artı beş olmuş oldu. Güzel bir soruydu. Yine bakın bu da sınavlarda çıkacak bir soru tipi. Dikkatlice izle burada. Şimdi i'nin kübü ne eşitti? Bak burası eksi i eşit değil mi? Eksi ile eksi i'yi çarptım. bir artı i olarak yazabilirim burayı. Çarpı. İ üzeri altı ne eşit? Eksi bire mi eşit? Eksi ile eksi biri çarptım. bir artı bir mi oldu? Devam ediyorum.
İ üzeri dokuz neye eşit? Baktık i'ye mi eşit? O zaman burası da bir eksi i oldu. Hocam daha bunlardan bir şey elde edemedim. Bakalım başka edebilecek miyiz? üç, altı, dokuz olduğuna göre bir sonraki bir eksi i üzeri on iki mi olacak? Dene yani, bir yerden bir şey gelecek sana buradan. İ üzeri on ikiye baktığımızda ise i üzeri on ikinin bire eşit olduğunu biliyorum, dördün katı olduğu için değil mi? O zaman bir eksi bir. Bak bunların her birinin zaten çarpım durumunda olduğu için burası sıfır oldu. sıfırla neyi çarparsan çarp her zaman sonuç sıfır olmayacak mı? O zaman buradaki ifademizin cevabı da sıfır olmuş oldu. Gelelim şimdi farklı bir özelliğimize. Aslında siz bu özelliği biliyorsunuz. Nereden geliyor? Şimdi bak, hiç böyle ezberlemeye gerek kalmadan şöyle bir ifade geldiğinde nasıl açılacağını bir bulalım. Tam kare açılımı değil miydi? Birincinin karesi ne? bir. Artı. Birinci ile ikincinin iki katı değil mi? Evet, iki. Artı ikincinin karesi artı i kare. Hocam zaten karmaşık sayılardayız. İ kare gördüğümüz yere ne yazarız? Eksi bir yazarız. Çok güzel. Eksi bir'e de bir gitti. Ne olmuş oldu? iki. Devam ediyoruz o zaman. Bir de bir eksi i'nin tam karesine bakalım. Yine buradan da birincinin karesi bir. Birinci ile ikincinin iki katı ama önünde eksi olacak değil mi? Eksi iki. Artı ikincinin karesinin i kare. Hocam i kare gene eksi bir eşit. Çok güzel. O zaman buradan bunlar birbirini götürdü ve eksi iki kalmış oldu. Yani bunu ispatladım. Şimdi bir eksi i'nin dokuzuncu kuvveti var ama ben ne biliyorum? bir eksi i'nin eksi iki olduğunu biliyorum değil mi? O zaman şöyle yazabilir miyim? bir eksi i'nin karesi. Ama dokuz olamaz ki, dört buçukla mı çarpacağım? O zaman şöyle yapalım. İlk başta dört ile çarpalım. sekiz olsun. Bir de kendisiyle çarpalım. Topladığımızı çünkü çarpım durumu ne olacak? dokuz. Verdi mi bize bunu? Verdi. Bak. Üstün üstüne alırken üstler çarpı sekiz. sekize bir ekle dokuz. Bak bir eksinin dokuzuncu kuvveti değil mi? Şurası bir eksi i'nin dokuzuncu kuvvetine gelecek değil mi? Üst sayılardan hepimiz bunda bir hemfikiriz. Şimdi ben ne biliyorum? bir eksi i'nin karesinin ne olduğunu biliyorum. Eksi iki olduğunu biliyorum. O zaman yazalım. Eksi ikinin dördüncü kuvveti çarpı bir eksi. Şimdi eksi ikinin dördüncü kuvveti ne eşit? on altı eşit ve i'nin dördüncü kuvveti acaba ne eşit? Bakalım. Şimdi bak, i'nin dördüncü kuvveti az önce de biliyoruz. İ kare çarpı i kare değil mi? Peki bu eksi bir, bu eksi bir, al sana bir. Oldu mu o zaman? O zaman burası on altı çarpı bir de on altı oldu. on altı çarpı bir eksi. Hemen çarpacak olursak sırasıyla buradan on altı eksi on altı gelmiş oldu. Şimdi gelelim bir de bu karmaşık sayıların eşleniği durumuna. Herhalde e, zaten karmaşık sayılarla ilgili konular kalktığında çok fazla bir işlemimiz kalmadı. Bir karmaşık sayıların eşitliğini bir de eşleniğini bilmen gerekiyor. Şimdi ne demek bu? Z eşittir x artı iy denilen kısmın ben eğer eşleniğini alacak olursam şöyle göster üzerine çizgi olarak i'nin önündeki işareti değiştireceksin. Ne olmuş oldu? X eksi y olmuş oldu. Şimdi neler bilmemiz gerekiyor? Bir ifadenin eşleniğinin eşleniğini aldığında şuradaki birinci özellikte olduğu gibi ne olacak? Kendisine eş olacak değil mi? Devam ediyorum.
Aynı zamanda eşleniğin toplamlarını yine ayırabiliyorsun, çarpmanı ayırabiliyorsun ve bölümlerini tekrardan farklı farklı yazabiliyorsun. Fakat payda sıfırdan farklı olacak çünkü tanımsız olur değil mi? Şimdi buraya dikkatlice bakalım. Şimdi A şıkkında bana demiş ki buradaki ifadeyi eşleniklerini bulunuz demiş. O zaman ne yapacağım? Buradan i'nin önündeki ifadenin önündeki katsayının önündeki işaret değiştireceğiz. Şu üzerine çizgi konulur. Ne olacak? beş eksi üç i olmuş oldu. Şimdi gelelim B şıkkına. Arkadaşım ne öğrettim sana? Şunu öğrettim. İ'nin önündeki ifadenin işareti değişecek değil mi? Peki burada i'li bir ifade var mı? Yok. O zaman bunun eşleniği de ne olacak? Kendisi olacak. altı artı kök i. Çünkü artı i üzeri sıfır. Artı sıfır olduğu için eksi olursa artı olsa değişen hiçbir şey olmayacak. Bir de geldik buraya. Şimdi ben bunun eşleniğini aldığımda sağ taraf zaten eşlenikli bir ifade var. Neydi? Eşleniğinin eşleniğini aldığında ne oluyordu? Kendisine mi eşit oluyordu? O zaman bunun eşleniği de eksi yedi artı beş i olmuş olacak değil mi? Bir de bu eşlenikle ilgili sorumuzu çözüp bu dersimizi bitirebiliriz. Bir sonraki dersimizde kökler, toplam, çarpım e, konularını işleyeceğiz. O da gayet önemli ve çıkacak soru tipleri mevcut. Hem bunlar A Y T hem de T Y T'de çıkabildiği için önemli. O yüzden dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Şimdi eşlenikle ilgili ne biliyoruz? Ee, eğer z'si x artı i'ye eşitse bunun eşleniği dediğimiz eleman da x eksi i'ye eşit değil mi? Üzerine çizgisi verdim. Şimdi hemen bununla ilgili bir şey yapalım. Sorumuza yazalım. Her z'yi gördüğüm yere artık ne yazabilirim? X artı i'ye yazabilirim. Yazalım o zaman. I artı iki çarpı x artı i'ye değil mi? Şöyle yazdım. Artı bu sefer eşleniği var değil mi? Hemen şöyle diyelim. X eksi i'ye çarpı i eşittir iki eksi dört i'ye eşit olacak. Yani soldaki ifade sağdaki ifade eşit olacak değil mi? İ'nin önündekiler i'dekilere, reeller reellere eşit olacaktı. O zaman hemen şöyle bir düzenleyelim. Düzgün yazalım. İ ile x'i çarptım. Hemen ix oldu. Ve ayrıca i ile i'ye çarpınca i kare çarpı y oldu. Yani eksi y oldu değil mi? Neden arkadaşım? İ kare çarpı y çünkü eksi bir çarpı y'den eksi y eşit olur değil mi? Hemen devam ediyorum. iki ile x'i çarpıyorum artı iki x. Ve iki ile de i'ye çarpınca iki tane i'y olmuş oldu. Artı. Hemen sırasıyla i ile x'i çarpıyorum ix ve hemen buradan da i ile eksi i'yi çarptığım zaman eksi i kare oldu değil mi? İ kare eksi bir eşit olduğuna göre artı bir oldu değil mi? O zaman buradan da artı y gelecek. Eşittir iki eksi dört i. Şimdi buradan dikkatlice bakalım. Bak buradan hemen y'ler birbirini götürdü değil mi? Şimdi önündeki i olan ifadeleri ne yapacağım? Ben bir ortak paranteze alabilirim. Değil mi? Aldım. Şimdi iki x kalsın. Onun imajinel kısmı yok. Artı i parantezinde burada bir x kaldı sol tarafta. Şurada gösterdiğim gibi. Burada bir iki y kaldı. Ve burada da bir tane daha x kaldı değil mi? Artı x. Eşittir iki eksi dört y olmuş oldum. Şimdi ne yapacağım? Hemen düzenleyeyim buradan. iki x artı iki x artı iki y eşit çarpı i eşittir iki eksi dört i. Şimdi ne biliyorum ben? Bu iki x dediğim eleman kime eşit olmalı? ikiye eşit olmalı. O zaman iki x eşittir ikiden x'imiz bir oldu. Devam. Şimdi burada da x madem bir, iki artı iki y oldu mu? Bu kaldı değil mi? Ne eşit olmalıymış? Eksi dörde mi? At hemen diğer tarafa. iki eşittir eksi altıdan y eşittir eksi üç mü oldu? Çok güzel. Şimdi benden ne istiyor? Z'yi istiyor. Peki ben z'yi nasıl yazmıştım? Z eşittir x artı i'ye değil miydi? O halde x gördüğüm yere bir yazacağım. Artı y gördüğüm kısma eksi üç mü yazacağım? O zaman burası da bir eksi üç i olmuş olacak. Bu da kesinlikle Ö S Y M'de çıkabilecek bir soru tipi arkadaşım. Bir sonraki dersimizde kökler toplam ve çarpımına geçiş yapacağız. Mutlaka onu da izlemeyi unutma. Ayrıca kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.